Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam mevsimi ve zamanı iken kivili nefis bulutlar gibi hafif bu tatlı yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Tatlımızı yapmaya kivilerden başlıyoruz. Kivileri ben üst kısımlarını temizledim, yıkadım. Şu baş ve uç kısımlarını şöyle düzleyerek alalım. Bu şekilde yaparsak hem koyduğumuz olduğumuz kapta kiviler üst üste olacağı için boşluk kalmayacaktır. Hem de zemine koyduğumuz zaman bu şekilde düzgün duracaktır. Muhallebisi için tencereye bir litre sütümüzü alalım. bir su bardağı şekerimizi alıyoruz. bir su bardağı nişasta alıyoruz. Bir paket de vanilya alıp karıştırmaya başlıyoruz. Ocağa almadan önce karıştıralım ki nişasta ve şekerini eritelim. Özellikle de nişastasını açmamız gerekiyor. Ocağa alalım. Muhallebimiz göz göz olup kıvam alana kadar hiç karıştırmayı bırakmadan pişirmeye devam edelim. Muhallebimiz hem koyuldu hem göz göz kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını alıp tereyağı içinde eriyene kadar pişirmeye devam edeceğim. Ben kullanacağım bardakların iç kısımlarını ıslattım. Sizler de ıslatın. Islatırsınız daha rahat içinden çıkacaktır. Ve şimdi bardaklara kivilerimizi alalım. Ben çöp şişeden faydalanarak bu şekilde üst üste dizdim. Muhallebimizi kivilerin üzerine alalım. Ve bardakları tamamen soğuyana kadar bekleyelim. Tatlılarımızı artık bardağımızdan çıkaralım. Şöyle hafifçe bastırırsak zaten kendini bırakacaktır. Bardağımızı ıslattığımız için çok da kolay çıkacak. Şimdi göreceğiniz gibi. E ben bardağa koyduktan sonra üç saat kadar bekledim. Tamamen şu an soğuk tatlarım. Şimdi şöyle hafif havasını ala ala çıkartalım. Çok güzel bir şekilde çıktı. Şimdi şu kürdanı da çıkartalım dikkatli bir şekilde. Yani tabağımıza alalım.
Şöyle kesip iç kısımlarını sizlerle hemen paylaşmak isterim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Tam da kivinin böyle bol bol zamanı ve vaktiyken hepinizin yapmasını ben tavsiye ederim. Bugün yapımı oldukça kolay, harika kivili tatlı yapımını sizlerle paylaştım. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.